Kahramankazan Belediyesi zabıtası koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında açık olan lokanta ve pastaneleri mercek altına aldı. Zabıta buralarda çalışan personelin maske, kep, bone ve eldiven takma zorunluluğuyla genel hijyen kurallarına uyulmasına ilişkin denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Kahramankazan Belediyesi koronavirüse karşı verdiği amansız mücadeleyi tüm hızıyla sürdürüyor. Belediye Başkanı Serhat Oğuz'un talimatıyla harekete geçen zabıta ekipleri de koronavirüsle mücadele kapsamında seferber olmuş durumda. Ekipler tedbirler kapsamında açık olan lokanta ve pastaneleri mercek altına aldı. Zabıta buralarda çalışan personelin maske, kep, bone ve eldiven takmasıyla genel hijyen kurallarına uyulmasına ilişkin denetimlerini aralıksız olarak sürdürüyor. Ekipler gittikleri işyerlerinde denetimlerini büyük bir titizlik içerisinde gerçekleştiriyor. Kurallara uymadığı tespit edilen işletmelere gerekli cezai işlem uygulanırken kurallara uyan işletmelere ise hassasiyetlerinden dolayı teşekkür ediliyor. Zabıta ekipleri ayrıca koronavirüsü nedeniyle oluşan panik havasında gıda ve hijyen ürünlerinin fahiş fiyatlara satılmaması için de denetimlerini sürdürüyor. Ekipler market, pazar yeri, gıda, hijyen ve tüketim maddesi satılan tüm işyerlerini denetliyor. Kahramankazan Belediye Başkanı Serhat Oğuz, denetimlerin aralıksız olarak sürdürüleceğini ve vatandaşların mağdur edilmemesi için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi. Oğuz, bu zorlu süreci hep birlikte atlatacağız. Vatandaşımızın sağlığı ve huzuru en önemli önceliğimiz. Bu konuda fırsatçılık yapmaya çalışan ya da vatandaşlarımızın sağlığını tehlikeye düşüren kimseye fırsat vermeyeceğiz diye konuştu.